Akşam sahiplerini oynuyoruz Aliye.
Dursana oyunu yap, yapmış onu diyen oyunu oynuyor.
Evet arkadaşlar, anahtarlar oyununu oynuyoruz. Ve kardeşim yeni bir kanal açtı. O yüzden ben çekmiyorum videoyu. Aliye sen de konuş. Senin kanalın ya.
Evet, arkadaşlar bütün böyle anahtarlar bulacağız. Palyaçoya falan var.
E, gir bakayım, kapıdan girdin mi?
Ya benim uyanma!
Sen de mi girdin kapıdan? Ben süpürgedeyim. Sen neydesin?
Ben, ben de başlayacağım şimdi.
Ha, gördüm seni.
Ben de süpürgedeyim.
Gördüm Aliye.
Anahtarları bulmamız lazım.
Tamam, arkadaşlara oyunu falan anlat, tamam mı? Arkadaşlarına birazcık konuş.
Tamam, böyle süpürgeyle gidebiliyorsunuz. Zaten biliyorsunuz Roblox'u.
Roblox'ta bu oyunu ben de size bir tanıtayım arkadaşlar kısaca.
Biliyorsunuz abi. Bir kere Roblox kapanmıştı ama biz V P N'le diyoruz. Çok güzel bir oyundu Roblox.
Arkadaşlar e, e, bekle anne.
Aa, canavar var.
Hı?
Canavar var.
En, en yukarı çık. En yukarı çıkıp kaçacağım ben. Burada kaçman lazım.
Aa, canavar var.
Oo, ben kaçıyorum. Çıkışı buldum.
Ben ben bulamadım. Ben beni yiyecek canavar.
Yedi mi?
Yok.
Arkadaki kapı. Dışarıya gelsene.
Dışarıdayım ben zaten.
Arkadaki kapı. Sen neredesin? Birlikte kaçmamız lazım.
Sen neredesin?
Kapının önündeyim ben, çıkış kapısına.
Dur ben.
Ayıcık var. Tavşanla ayıcık var. Ya ben, ben, ben ölüyorum. Sen kaç.
Tamam.
Beni kurtar beni. Beni kurtarmanız lazım.
Tamam. Yukarı atlamışsın.
Sen neredesin?
Ben de ben yukarı atladım. Ben dolaba saklandım.
Hı. Ben de geliyorum yukarı kat. Aa, beni biri kurtarıyor. Götürüp kurtaracak beni. Anlar mısın lan? Evet arkadaşlar. Size burada bir duyurusunu yapayım. Kardeşim yeni bir kanal açtı. Ben kaçtım. Çınar V S sekiz kaçtı.
Anahtarları bulmam lazım.
Kaçsana, anahtarı almadan kaçabilirsin. Çıkış kapısı arkanda. Koş koş koş, dümdüz git, ben sana göstereceğim. Git git. Bak orada orada orada. O, o kapılar değil, onlar yalan.
Nerede?
Git git git.
Nereye?
Arkana arkana arkana. Ha, öyle git. Bak döndür döndür ekranı. Yeşil bak, yeşil kapı işareti var, çocuk koşuyor, oraya koş. Koş.
Yok ya.
Bak koş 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 koş. Orada kapı var.
Dur dur ama.
Bak mor kapı. Gir oradan. Bak Ali da kaçtı. Lobiye geri dön. Evet arkadaşlar, size bir duyurusunu yapayım. Bekle anne. Karşım yeni bir kanal açtı. Yeni bir kanal açtın değil mi?
Arkadaşlar biliyorsunuz. Böyle plan yapabilirsiniz ama.
Evet. E biliyorsunuz ki
Hmm, kaç Robux serbest var?
sen ne yaptın anne? Video çekiliyor mu? Tamam. Arkadaşlar Robux onlar.
Kaç Robux'tan?
beş Robux falan.
Beş Robux'unuz varsa arkadaşlar size Robux veriyoruz.
Arkadaşlar duyurusunu yapalım, tamam mı? Kardeşim yeni bir kanal açtı. Kanalı etiketledim ben. Yine etiketleyeceğim. Kardeşim kanalına da abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Tamam arkadaşlar baksanıza ben bir deli miyim? Arkamda yıldız var.
Bilmiyorum. Kanalına abone olsunlar değil mi Alya senin?
Hadi be çocuğa bak yavrusu.
Ha, olsunlar mı Alya senin kanalına abone?
Çok hoşuna. Arkadaşlar bir kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, devam edelim isterseniz. Devam edelim mi?
O harita derdi.
Ben seçmedim.
Sen hangi haritayı seçtin?
Evet arkadaşlar, ben buradayım gördüğünüz gibi. Ben kapı açıldı, gel.
Dedi mi?
Girmedim. Girdim şimdi. Evet arkadaşlar, böyle bir harita geldi. Kardeşimin yanına geleyim, görün beni. Bu önümüzdeki kahverengi saçlı çocuk benim.
Şimdi bir canavar o tapıdan geliyor bizi öldürüyor. Bu dilemiyor.
Arkadaşlar canavarlar bizi kovalıyor. Bizim doğru kapıyı açıp çıkıştan kaçmamız gerekiyor ama canavarlar da kovalıyor.
Ama bu canavar oyunu. Canavar oyunu, bu diyen oyunu. Eğer bu oyunu oynayabilecekseniz Roblox'a deyin. Oynamayacaksanız demeyin.
Aa, aa, ben ölüyorum, yaralandım ben.
Sen neredesin?
Kurtarın beni.
Neredesin?
Canavar beni yakaladı.
Sen neredesin?
Dur geleyim. Geliyorum yanına. Sen hangi evdesin?
Ben evde değilim. Ben dışarıdayım.
Kediler falan var. Kaç onlardan. Seni kovaladım. Sen kaç, ben dışarıdayım. Öleceğim. Benim beni kurtarması lazım. Aa, bu kız beni kurtarıyor. Adamsın lan, kurtar beni. Aa, Alya da kaçıyor. Kırmızı kapıdan girdi kedi. Ya kurtar beni, canım çok az lütfen. Kız beni kurtaracak galiba. Nereye götürüyor Alya kız beni? Beni kurtarır mısın? Beni kurtar Alya. Buradayım bak. Kurtarıyor musun beni? Ha, tamam. Devam ediyoruz. Kardeşim yanındaki çocuk benim. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Çıkış kapısı nerede acaba? Anahtarları bulmanız gerekiyor oyunda. Helen ölüyor. Helen'i yakaladı. Canavar Helen'i yakaladı. Evet arkadaşlar, kardeşimin kanalında bazı videolarda ben olacağım. Bazı, bazı videolarda tek çekecek. Örneğin kardeşimde bir sürü oyun var. Onların videosunu sizlerle paylaşır kanalında. Sizin de abone olması lazım değil mi Alya?
Evet, olsun artık ben. Ben de Roblox dersin.
<laughs> Yani.
Eğer beş bin bana Roblox verirseniz size on tane Roblox vereceğim.
Arkadaşlar kardeşimin kanalını tekrardan söylüyorum, abone olun. Bugün böyle bir canavardan kaçacağız.
Bütün bu yapacağımdan kaçarken bağlıyorum ben. Yan kim vardı?
Ben ben vardım. Arkadaşlar kardeşimin kanalında çok isterseniz Brawl Stars videosu da gelir.
Palyaço orada.
Çok isterseniz.
Evet isterseniz arkadaşlar yaparız yani.
Ama
Bazen ben bu istersen yani.
seni kovalıyor canavar.
Arkadaşlar siz nerede yatıyorsunuz?
Ana palyaço.
Ben yakaladı.
Beni yakaladı. Bizi kurtarması lazım birine. Seni biri kurtarmaya geliyor. Aldı götürüyor seni bile. Beni kurtarın. Helen. Hadi Helen. Kurtar beni Helen hadi. Sen öldün mü?
Herkes beni tutardı.
Beni de kurtardı. Dayanman lazım süre bitene kadar, tamam mı? Sakın yakalanma. Son hakkın bu, tamam mı?
Öyleyse mi?
Hı. Ölürsen benim işim bitiyor. Senin bir tane daha hakkın var. Arkadaşlar bugün de bu oyunu oynadık sizlerle, değil mi?
Evet.
Ne zaman bitireceğiz aile videoyu?
Çok taş yaptı tam da.
Daha çekelim mi?
Hı. Arkadaşlar ama böyle oyunda insan olabilirdi. Böyle anahtar buldum ben ama.
Şey diyor biri. Haritayı seç. Fantastik.
Ben seçmedim.
Fantastik dağ derim ben.
Ben seçmeyi unuttum. Seçemedim ben.
Ben fantastik dağ derim. Video kaç dakika olmuş?
Dur.
Video kaç dakika olmuş? Kızım videonun dakikasına bak. Arkadaşların görüyor burada. Bağırma. Ha? Hani videonun dakikasına bakmayacak mısın? Video, videoyu bitireceğiz daha. Fantastik harita. Evet benim seçtiğim çıktı. Fantastik harita. Kaçın. Ölmeyin sakın. Kaçın. Anahtar mı arıyorsunuz deliler? Orada Doors iki çıkmış. Onu ben kendi kanalımda çekmeye çalışacağım. Doors oynarız canlı yayında. Canlı yayından kardeşime gelir isterseniz. Çıkış kapısı hangisi? Bir tane kapıyı açıyorum ben yallah diye. Açtım bir tane kapıyı. Büyük hazine buldum.
Yeni bir canavar yaklaşıyor. Canavarı çağırdı bizim kız. Sen neredesin Aliye?
Ben dolaplarda saklanıyordum.
Hı? Geziyorum ben her yerde.
Herkese merhabalar.
Canavar var.
Benimkini de öldürdü.
O gitsin, ben seni kurtaracağım. Gel yanıma. Kurtarıyorum seni. Kurtarıyorum seni, yerinde dur. Kurtardım. Bakalım arkadaşlar çekmecelere. Ben kardeşimin ilk videosu bu kanalda. Seni yine mi yakaladı? Kurtarayım mı seni?
Evet.
Pardon.
Abi bunu oynamasak mı?
Anne gel gel gel. Çıkışı buldu. Biri çıkışı buldu.
Abi.
Heh.
Abi bundan çıksak mı?
Tamam o zaman videoyu bitirelim. Bu video bu kadar olsun, tamam mı?
Tamam.
Gel yanıma. Kurtarayım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kardeşimin ilk videosuydu değil mi anne?
Evet, iyi bir dost.
Evet arkadaşlar, bay bay değerli arkadaşlarım.
Bye bye.